İlk defa sesli bir videom olacak. Bu da ilk olacak. Şimdi döner efsanesi oynayacağız. Biraz az oyunum var ama girdik. Bekliyorum. Döner döner o döner. Wow, hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk sana fark etmez ya. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Geliştim bir de ben. Şimdi hemen bakalım neler alabiliyoruz. Hiçbir şey.
Piyasadaki en iyi, piyasadaki en iyi kola makinesi, piya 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 piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Bunu alacağım.
Kupa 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 fra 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 kupa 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 fra fra sa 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 fra fra kupa fra kupa kola makinesine gider.
Mükemmel. Şimdi çıkalım. Ya git bu. Yine başlayalım artık. Ben normal bekliyorum böyle. Hatta işte biraz hızlı gelse güzel olur da ama. Hemen biz biraz verelim. Hay bismillah. Biraz kasıyor videoyu çekince. Normalde güzel oynanıyor. Hemen iki tane. İki tane. Ver lan dilenci parayı. Hasan çok yavaş. Ya hırsız. Hadi hızlı dol biraz.
Ay. Bir, bir tanesini koymayı unuttuk ama. Yap, oldu artık. Yapacak bir şey yok. Allah kahretsin. Ya. He, daha ne istiyorum be? Bu otomatiği almasaydım herkes patates isterdi ya. Hızlı. Bay bay. Patates neden hızlı bitiyor? Neden acaba? Ya. Ya. Tamam. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Patates. İkisi, iki tane. Bir tane hızlı dol. Sonra diyor niye sinir krizi geçiriyorsun? Al. Ne kadar yavaş yapıyorum. Bak. Turşu koymayı. Patates mi lazım? Turşu mayonez midir nedir bu da? Toplamasam hırsız gelecek diyecektim, geldi. Şöyle yan yana durmuyor bile bak. Ay. Has. Çok kötü zamanda geldi. Doğru. Ya Rabbi. Dilenci geliyor, para almayı unutmayacağım. Yavaş çekimde oynuyormuşum gibi. Büyük ihtimalle yorumlar kapanacak ama ben geri açacağım. Veren paranı dilenci. Pis. İlk önce bütün dönerleri ver. Doldur sen de be.
Para birikince hırsız geliyor. Evet. Bu bir tane istiyor, hemen buna ver gitsin. Dönerlerin tanesi on beş lira. Bir iki oyun oynayıp kapatırım videoyu. Yani bitiririm videoyu. Videoyu saat ee, saat yani iki saat önceden hazırlıyorum. Sonra zaten saat tam sekiz olunca saat altıda yüklüyorum bu videoyu. Yani bu videoyu saat altıda çekiyorum. sekizde yollayacağım. iki. Patates kalmadı. Hey bismillah. Hey ya. Bu da patates. Bu da. Ya. Bu da bu istiyor. Bunu bu istiyor. Bu bundan istiyor. Benim suçum yok abi. Neden ağır hırsız? Ya bir. Tövbe tövbe. Döner içerisinde sevmediğim o kişiler. Hırsız. <laughs> Ver lan parayı. Unutuyorduk az kalsın. Ya vuracağım bir tane. Ya fazla sinirlendim. Yapma. Al ye. Ay yirmi bir saniye kaldı. Yetiştireceğim. Yetiştireceğim. Yetiştireceğim bu iki abiye. Ha hırsız git. on bir saniyede yetiştiremeyeceğim büyük ihtimalle. Bir tane isteyen abi. Buna ver. Parayı al. Bitti ya. Bence verebilirdim de. Neye bekledim ki? Kaç lira kazandık? Bence fazla kazandık.
Çek bakalım dört tane. <laughs> Artı dört mü? Yok öyle bir şey. Artı sekiz. <laughs> Bak bak nasıl mutlu oldum. Al bakalım. On iki tane. Hadi be. Şimdi ben on iki tane mi çekeceğim? Yok kardeşim, asıl sen kağıtları. Hayır. Yine eridi vallahi. Lan en son ben kazanıyordum. Ne oldu böyle? Top Top'ta dört kişilik oyunlar var. Tek kişilik oyun oynarken sıkılıyorum diyorsan dört kişi oynayabilirsin. Vay efendim oyunun en önemli yerinde reklam girdi diyorsan Top Top'ta reklam da yok. Ayrıca sanki dört artı
Döner. Bak bir anda arttı. Ben ne alacaktım? Ya. Bismillah. Daha çok var.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Bu paradan yine kazanmam lazım, yoksa olmaz. Hmm. Nar ekşisi hayatımda almam.
Fransız patates hızlı bir kıza bu duvarı yıkarız. Restoran beş duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Hayır. Parayı da arttıracaksın değil mi?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Sadece bir tıkla. Keşke kendisi doldursa.
Bir müşteri, bir, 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 bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Bausa.
Sinirlerini yatıştırır.
Basbusa. Bu. Bundan sonra bunu alacağım.
Piyasada hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seç. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece.
Malzemeler. Tamam, çok boş yaptık, çıkabiliriz.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek.
İzlememiş olsaydım bu filmi canım acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en
Kulak duymaz, göz görmez, dünya durur da dönmez. Sevdamı kaybetmişim, yürek yangınım dinmez.
Başka şarkı gelecek mi?
Sevdamı kaybetmişim, yürek yangınım.
Gelmiyor. Eğer Webplay'de şarkı söyleme videosu gelsin istiyorsanız bu videoya yirmi like. yirmi like gelirse Webplay'da mikrofon bende oyunu video çekeceğim. Şarkı söylerken de video çekeceğim. Biraz hızlı beyefendi. Sayın beyefendi açar mısınız kapıyı? Ya!
Müşteri bile yavaş geliyor. Yavaş yavaş yapıyorum. Ağır çekimdeyim sanki. Am am. Bir tane daha lazımmış ona. Hayır desene oğlum ya. Ya ya ya. Vek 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 vek. Yedi tane vek vek vek. Allah kahretsin. Herkes geldi. Allah kahretsin. İki tane. Al işte. Döner mi istiyorsun? Hey desene ya. Hırsız gelecek. Bak. Bu. Yoruldum ha. I've got and bitchin' and boy, yeah, baby, look at that on my mama. Dun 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 baby got drip, drip, drip. Baby got drip, drip. Yaz. Yine kazandığımız üç beş lira ve bu çalıyor. Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı? Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı? Şunu alayım. Ben ne yapayım? Hırsız gelecek. Verdik abicim. Ya. Bence ben bu duvarı yıkmamın da gerek yoktu. Neyse. Başka hangi oyundan denememi istiyorsunuz? Yazın. Saat kaç? Üf, daha çok var ya, sekize. Bir de eğer videoyu buraya kadar izleyen varsa yoruma çiğ köfte yazsın. Sakın söylemeyin he. Bak. yedi lira çalmış. Şerefli çocuğum be. Ablası. Ben de biraz çalıyor olabilirim.
Ay ay ay. En önemli şeyi unuttuk. Turşu. Döneri unutmuşuz. Ben bastım. Bak böyle oluyor. Sonra bir tane vuruyor. Sinirden kıracağım tabii. Biraz büyük ekran olabilir. Çünkü tabletten oynuyorum. Telefonum da var. Aa, ama tablette bütün oyunlar var. Zengin değiliz. Kamu spotu zengin değiliz. İlla ben basmam mı lazım sana? Kendi koyamıyor musun? Bismillah, buna para mısın? Bunu diyeceğim de neyse demeyeceğim. Ya kesin tek telif yiyecek. Telif yerse çok özür dilerim. Aa, ya of. Belim ağır. Ay hırsız. Dur bir bismillah. Dur. Bekle. Of. Dinle. Rahat. Ay, şimdi devam edebiliriz. Hadi bismillah. Bir de bu, bu videonun yorumlarına ilk yorum yazan kişinin istediği dans yapacağım. Buraya kadar izleyen bilir sadece. Hırsız mı aldı parayı Allah? Aa, dilenci unuttuk, tamam. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hırsız sandım, ödüm bir yerime karıştım. Bismillah. Ödüm canıma karıştım. Bak hepsi birer tane istiyor. Hele unutmuşum dilenci olduğunu. Kola hızlı da ol bakayım. Yeah. elli iki saniye. Dilenciyi unutmayacağım.
Çok yavaş oynuyoruz. Sanki ağır ağım Türkçe konuşmayı unuttum. Ağır çekimdeymiş gibi. İlk sesli videom, başka sesli video gelsin ister misiniz? Bir de hayalim yüz abone olmak. Olamayacağım zaten. Allah kahretsin. Video burada biter.